Arkadaşlar selam. Şimdi Emrah Bey'in karavan yapacağı Iveco otobüsün içindeyiz. Otobüsü yeni aldık. Kaç bindi bu otobüs?
67 bin. Bakayım.
Hemen bakalım doğru mu? Yalan söylüyor olabilir. Kaç model?
67.169 şurada. 2003 model.
2003 model. Nereden aldın?
Konya'dan getirdik.
Nasıl bu kadar temiz kalmış?
Allah, kamu aracı olduğu için herhalde hiç kullanmamışlar. Tarla, bağ, bahçe gidip gelmişler.
Ne aracı dedin?
Ziraat Odası Başkanlığı sanırım veya ona benzer bir şeydi.
Heh. Arkadaşlar bu otobüs Konya'da bir tane odanın otobüsüymüş. Sadece işte çiftçilere eğitim vermek için, işte yeni tohumu nasıl ekeceğini göstermek için kullandıkları otobüs. Burada memurlar tarlalara gidiyor. Çok da tarımda gelişmiş olmamıza rağmen çok da yerli tohum, yeni tohum olmadığı için temiz kalmış. Şöyle görürsünüz otobüsün poşetleri henüz üstünde duruyor. Otobüs sıfır gibi. Zaten 2013 model 60 binde.
2003 model.
Pardon, 2003 model 60 binde. Daha ne istiyorsun? Adam hiç binmemiş.
Aynen. Ufak tefek şeyleri var. Onları da yapacağız zamanla.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Şöyle burada bir çatlak var. Bunu yaptırmayacağım.
Abi çatlağı boş ver de şuna ya bak, 2003 model.
Bu nazar. Bu fabrika kağıdı hala duruyor.
Fabrika çıkışı ve QR etiketi duruyor üstünde. Oo, direksiyon biliminde de var aynısı. Güzel.
Aynen şurada.
Ne yapmayı düşünüyorsun şimdi?
Valla bunu karavan yapmayı düşünüyoruz ya.
Güzel.
Karavan yapacağız. Şöyle 5 kişi kalabilecek bir seviyeye getirmeyi
5 kişi. Aşiret misiniz? Ne yapacaksın 5 kişi?
bakalım kısmet.
Güzel.
Uğraşacağız kendi çapımızda.
Neden başlıyorsun o zaman ilk?
Önce koltukları sökeceğiz. Ondan sonra taban saclarını sökeceğiz.
Hadi başla bakalım, sıyır kolları. Seni tanıyalım bir, sen kimsin?
Ben kim köpek? <laughs> Ben Emrah, Yıldız Teknik Üniversitesi Gemi İnşaat Mühendisliği mezunuyum.
Ne iş yapıyorsun şimdi? Gemi mi yapıyorsun?
Yaklaşık 5-6 senedir inşaatlarda çalışıyordum. Ondan sonra bir sene Almanya'ya gittim. Orada ufak bir işletmemiz oldu. Korona nedeniyle Türkiye'ye geldik. Son gelenler karantina altına alınanlardan biri olarak.
Türkiye'yi korona.
Karantina altına alınmadım da evde karantinaya gönderildim.
Son karantina bükücü. Kendi karavana karantina edecek şimdi.
Aynen. Dı dı dı.
Şimdi başla bakalım. Bu zamanı bir daha bulamayız.
<laughs> Şimdi sökeceğiz işte sağını solunu her tarafını.
2 ay zaman çok. Oradan başlıyorsun.
Buradan başlamıyoruz. Şu koltukları falan sökeceğiz. Ondan sonra tabanı sökeceğiz.
Hadi bakalım. Var mı? Neyi nereye yapacaksın? Şimdiden söyle de ileride şekillensin.
Tavandaki bagaj koyma alanlarını sökeceğiz.
Evet.
Tabandaki yükseltileri de sökeceğiz. Bu öndeki, aynen öndeki şu kısım motor bölümü.
Şu koltuk altlarını mı?
Burası zaten sökülmüyor ama diğer kısımları sökmeye çalışacağız.
Evet.
Kısmet sökebilirsek artık.
Hadi bakalım.
Ondan sonra en arka tarafa yatak yapmayı düşünüyoruz. Biraz bu tarafında, biraz bu tarafında aynen.
O dörtlü, beşli koltuğa mı? Hı hı.
Biraz bu tarafında ufak tefek dolaptır, bilmem nedir.
Karantina günleri annesini taşlıyor. Yaşları koruyalım diyoruz. Çocuk annesini taşlıyor. Evet.
Öyle yani. Başlayalım yavaş yavaş göreceğiz zaten.
Hadi bakalım. Al eline lokmayı.
Bir bismillah de artık.
Bismillah dedik ya. Sıkıntı yok.
Çay pipet.
Yanlış olmasın.
Reklam.
Böyle değişik değişik işlerle uğraşıyoruz. Boş adamız. O yüzden Ultra Boş Şeyler kanalında Ultra Boş Şeyler kanalında zaten aynen.
Allah herkese boş yapsın. Şu an dünyadaki herkes boş. Dünyada şu an dolu adam yok. Neden? Çünkü korona. Şimdi seni...
Neyse o zaman şuradan sökmeye başlıyorum.
O zaman ben de seni... Niye oradan başlıyorsun?
Öndekini söktüm çünkü.
Ha, bakalım nereden sökmüş, nasıl sökmüş.
En öndekini değil, bir arkadakini aynen.
Bakalım. YouTube'a böyle içerikler lazım.
Kaldır çıkıyor.
Bu arkadan sökülüyor öyle mi?
Şöyle şurada iki tane somunu var. Bir de iki tane de şu tarafta var zaten.
Hı hı. Bakın arkadaşlar, otobüsün poşeti duruyor. Koltuklarına bakın. Şuraya bir köylü amcamız inek tezeyi koymuş. Onun dışında tertemiz. Bir de şu şeyde de var ha. Karşıda da var onun tutulması. Ha tam orayı söküyormuşsun zaten. Şu koltukları değerlendirsek ne güzel olur. O zaman arkadaşlar, karavan üstadı çalışırken biz de onu izlemeye alalım. Şimdiden arkadaşı yol gösterebilirsiniz. Fikri olan, daha önce karavan yapmış olan ya da aklında karavan yapma fikriyle bu işlerden anlayan, kendinin hobisi olan insanların fikirlerine her zaman ihtiyacı vardır. Takipte kalın. Umarım güzel videolar çıkacak. Ki Emrah'ın da kötü video çekmesini tahmin etmiyorum. Emrah tersten görüyorsun.
Söktüm.
Aslanım benim be.
<laughs>
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
İlk koltuğumuzu söktük, hayırlı uğurlu olsun.
Bu koltuklardan şey mi yapsak ya? İşletme mi yapsak bir tane? Çay kahve falan.
Bilmiyorum ki.
Otursun içsinler.
Acaba
Dükkanları falan satmaya çalışalım.
belediyeye mi bağışlasak acaba? <laughs> Belki belediye değerlendirir.
Oo, olur olur. Belediyelerde eskiyse ver. Hayırdır.
Bence mantıklı. Belki belediye araçlarında kullanırlar.
Tamamdır. Onu çöp poşetiyle temiz tutarız.
Bunları hepsini şey yapacağız.
Hadi bakalım. Şimdi şöyle yapalım.
Bugün de videomuzun, çalışmalarımızın sonuna geldik. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için.